Peki şimdi oldu mu?
Hayır, olmadı.
Ha, yandı.
Tamam. Bay Hayes? Siz misiniz? Bay Hayes?
Hey, tahmin ettim.
Hayes aşağıda. Arabasında oturuyor. Orada durup beni seyrediyordu.
Hayes! Hayes! Hayır, sağ olun. Telefon numaramı bıraktım ama Bay Fidlo beni bir daha aramadı.
Adı ne demiştiniz?
Carter Hayes. Heys. Bu bilgileri size daha önce de vermiştim.
Çok üzgünüm ama bu isimde bir müşterimiz yok efendim.
Belki siz bana açıklayabilirsiniz. Nasıl oluyor da Bay Fidlo Carter Hayes'i tanımıyor ama kendisini benim daireme kilitleyen ve bir kuruş kira ödemeyense Hayes. Lanet olası San Antonio'da, Texas'ta oturan avukatı dediği Bennett Fidlo'yu aramamı istiyor. Alo. Alo!
Peki at binerken unutmamanız gereken en önemli şey neydi?
Hakimiyet bizde.
Çok güzel. Peki neden hakimiyet sizde?
Çünkü biz daha zekiyiz.
Kesinlikle. Pekala, bugünlük bu kadar yeter. Paydos.